Dünya Kadınlar Günü olarak 8 Mart gününün belirlenmesine kaynaklık eden olay konusunda bugüne kadar muhtelif tartışmalı iddialar mevcuttur. Bunlar Rusya'da Çarlığın yıkılmasına yol açan 1917 Şubat devriminin 8 Mart günü yapılan kadın yürüyüşü ve grevleri ile başlamış olması, 8 Mart 1908'de Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde çoğu sosyalist olan kadın işçilerin öncülüğünde sendikal haklar ve kadınlara oy hakkı talepleriyle düzenlenen miting, başka biri ise 8 Mart 1857'de yine Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde bir tekstil fabrikasında grevci işçilere polisin saldırması, işçilerin fabrikaya kilitlenmesi, ardından çıkan yangın, işçilerin kaçamaması sonucu 120 kadın işçinin ölmesi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yılları arasında sosyalizmin yayılmasından çekinen bazı ülkelerde anılması yasaklanan Dünya Kadınlar Günü, 1960'lı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilen çeşitli gösterilerle tekrar anılmaya başlamasıyla Batı blok ülkelerinde daha güçlü bir şekilde gündeme geldi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 16 Aralık 1977 tarihinde 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını kabul etti. Türkiye'de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ise ilk kez 1921 yılında Dünya Kadınlar Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başladı. Bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklara zincirlerle bağlıyken diğer kısmı göklere yükselebilsin? Dünyada hiçbir milletin kadını, milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Bu sözler Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ait. Kurtuluş Savaşı'mızın en önemli aktörlerinden biri de Türk kadınıydı şüphesiz. Doğa kendi içinde senkronize bir denge kurmuştur. Bu doğal dengeyi sağlayan en önemli unsur, yaşamın devamını sağlayan doğurganlık yeteneğine sahip olan kadındır. Bu özellikleri sayesinde yapıcıdırlar, yaratıcıdırlar. En zor şartlar altında bile akıl yoluyla üstesinden gelemeyecekleri iş, çözemeyecekleri problem yoktur. Geri kalmış toplumların sosyolojik durumlarına bakıldığında tümünün erkek egemen olduğunu görürüz. Kadınların yaşam alanları erkek egemen toplumlarda erkekler tarafından sınırlandırılmıştır. Nasıl giyinecekleri, nerede duracakları, nasıl konuşacakları veya konuşamayacakları gibi tüm davranışlar erkekler tarafından belirli kurallara bağlanmıştır. Gelişmiş, sanayileşmiş modern toplumlarda ise kadın yaşamın her alanında ön planda yer almaktadır. Kadınların önde olduğu alanlarda başarı ve kalite yüksekliği tartışmasız bir gerçektir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun bugün açıkladığı rakamlara göre Türkiye nüfusunun %49.9'u kadın, %50.1'i erkek. 2019 yılı verilerine göre Türkiye'de yerel yönetimlerde erkek ve kadın oranı, belediye başkanlarında %97 erkek, %3 kadın.
Belediye meclis üyelerinde %89 erkek, %11 kadın. Mahalle muhtarlarında %97 erkek, %3 kadın. Yönetici pozisyonlarındaki bireylerin cinsiyete göre dağılımında %83.8 erkek, %16.2 kadın. Buradan Bakırköy Belediye'mizdeki çalışanlarımızın cinsiyete göre dağılımına baktığımızda %60 erkek, %40 kadın. Yine yönetici pozisyonuna baktığımızda ise %46 erkeğe karşı %56 kadın olduğunu görüyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Partisi grubumuza baktığımızda %64 erkek, %36 kadın meclis üyemiz olduğunu görmekteyiz. Bu bağlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadına olan bakış açısını gösteren ve bunu sağlayan belediye başkanımız Sayın Doktor Bülent Kerimoğlu ve değerli yöneticilerimize buradan teşekkür ediyorum. Hayatın sürekliliği için birliktelikleri zorunlu olan bu iki farklı cinsin bu evrende birlikte hareket etmeleri toplum yaşamının kalitesini de olumlu yönde etkilemektedir. Küresel olarak 15 ile 45 yaş arası kadınlar kanser, trafik kazaları ve savaşlardan ziyade erkek şiddetinin sonucu hayatını kaybetmektedir veya sakatlanmaktadır. En az 3 kadından biri dövülmüş, cinsel ilişkiye zorlanmış ya da hayatı boyunca başka türlü suistimal edilmiştir. Bunu yapanlar genelde aileden bir üye veya kadının etrafından, yakınından tanıdığı biridir. Bölge, kültür, etnik köken, eğitim, sınıf ve din ne olursa olsun kadınlara karşı en yaygın suistimal şekli ev içi şiddettir. İçinde yaşadığımız dünyada her geçen gün artan vahşetin, savaşların, adaletsizliğin, haksızlıkların olmaması için kadınların hayat içindeki işlevlerinin çoğalması gerekmektedir. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu gerçeği gördüğü ve inandığı için de devrimlerinin en başına, en ortasına kadını koymuştur. Bizler de siyasi bir kimliğe sahip olan erkekler adına İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmalı ve kadınlarımızı yaşatmalıyız. Varlığımızın sebebi olan tüm kadınlarımıza şükran ve minnet duygularımla Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün başta güzel ülkemin ve dünya kadınlarına mutluluk getirmesi dileğiyle.
Evet.